Oh, neyse.
Şey, ben bir üstümü değiştireyim.
Tamam.
Ya canım bir de ütülemişsin bunları.
Ne? <clears throat> Ha, pijama tabii. Ha, şey ya, ütü yapmayı seviyorum canım ondan. <laughs> Sanki senin için ütüledim.
Çok tatlısın.
Oturmaz mısın?
Beni sevdiğini söylemesi ne kadar güzeldi. Ama şu an kesin Zehra'yı düşünüyor. Acaba ne yapsam? Tekrar hafızasını kaybetse? Doktorla mı konuşsam? Yoksa kafasına bir şeyle mi vursam?
Niye öyle bakıyorsun?
Nasıl bakıyorum? Allah'ım anladı mı yoksa kafasına vurmak istediğimi?
Ne bileyim bir tuhaf baktın da.
Ay yok şey... E, ben böyle sana bakmaktan kendimi alıkoyamadım da.
Ben de biraz dalgınım sanırım yorgunluktan. Bir duş alayım kendime gelirim belki.
Olur.
Bakmaktan kendini alamamış. Nasıl bakış o öyle ya?
Hmm. Ay canım ya. Nasıl vururum ben senin kafana? Kıyamam ki. Ne yapsam acaba?
Utanmazlar, açın kapıyı. İçeride olduğunuzu biliyorum. Çabuk açın dedim.
Ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada rezil? Şuna bak, bir de pijama giymiş rezil. Kahrolası.
Ya sana ne? Seni ne ilgilendirir? Ezik! Defol git buradan.
Aç kapıyı. Ziya! Ya sizi var ya herkesi rezil edeceğim. Reziller! Kahrolası! Çekil dedim. Ne yapıyorsunuz burada? Aşağılık kahrolası!
Allah Allah. Bu sesler de ne ya?
Ahmet'imin en sevdiği vazoydu bu.
Aferin. Hangi vazoyu sevdiğini de biliyorsun yani. Utanmazlıkla sınır tanımıyorsun. Bravo.
Bana bak Zehra, kendini daha fazla rezil etmeden defol git buradan.
Git şuradan. Ya. Bana bak Melis, delirtme beni. Çabuk söyle Ziya nerede?
Burada Ziya diye biri yok.
Öyle mi canım?
Öyle canım.
Allah Allah. Ziya'ya Ahmet dediğinde başka biri mi oluyor gerizekalı? Senin hiç mi kadınlık gururun yok ya?
Ha senin vardı o yüzden mi dayandın kapıma? Seni eski ezik sevgili.
Senin kapın mı burası? Kapattım demiyorsun da. Sen nasıl utanmaz bir insansın ki Ziya'nın hafızasını kaybetmesini fırsat bilecek kadar düşürüyorsun kendini.
Ben onu Ahmet Şimşek diye tanıdım canım. Ve onu öyle sevdim. Kimseye de yar etmem.
Allah mübarek etsin canım.
Amin.
Tam bulmuşsunuz birbirinizi. Zaten senin gibi birine kadar düşecek biriyle işim olmaz benim.
Ha, ben şimdi anladım seni. Sen böyle kıskançlıktan çatlıyorsun. İnan bana senin yerinde olmak istemezdim.
Ne kıskanacağım be. Benim yerimde zaten olan...
Zehra.
Sana yazıklar olsun Ziya. Bir de utanmadan bornozla çıkıyorsun karşıma. Puh!
Ya Allah aşkına tükürüp durma Zehra, bir dur açıklayabilirim.
Ulan neyi açıklayacaksın be? Neyi açıklayacaksın? Her şey ortada.
Ulan mı? Zehra bak göründüğü gibi değil. Ne olur dinle. Ben bir açıklayayım sana. Ha?
Hiçbir şey açıklama, tamam mı? Yazıklar olsun.
Ya Zehra. Zehra.
Gelme.
Şu hale bak ya. Koskoca emniyet teşkilatı kertenkeleyi koruyor. Olacak iş değil ya. Adama koruma tahsis ettiler. Bir de madalya taksaydınız.
Ne demek gelme Zehra, bir dur.
Aha. Zehra değil mi lan o?
Yemin ediyorum her şeyi açıklayabilirim Zehra. Ne olur dinle ya.
Üstünde bornoz, yanında Melis. Neyi açıklayacaksın ya?
Ya.
Sahte imam, sahte öğretmen, sahte aşık. Senin her şeyin sahte Ziya. Allah cezanı versin.
Zehra bak ne olur. Ne olur dinle beni diyorum sana.
Biz bunu kimden koruyacağız ya? Kadınlardan mı? Biriyle içeri girdi, diğerinin bornozla peşine düştü.
Niye koruma istemediği anlaşıldı.
Ya ne olur bir fırsat ver, bir açıklamama izin ver. Ne olur ya.
Allah aşkına dur. Ya lütfen.
Çek. Çek.
Senin yüzünden Hale'yi kaybettin lan. Sen burada iki kadını idare ediyorsun şerefsiz.
Zehra. Bak ne olur bir dinle beni. Zehra. Zehra. Ya Zehra. Ya Zehra.
Hocam.
Ne var Hicabi?
Hocam bir tane sorun var da uyku tutmadı, aklıma takıldı.
Evladım görmüyor musun halim? Müsait değilim ya.
Hocam şimdi intihar dinimizde büyük günah ya hocam.
Ya Hicabi ben ne diyorum sen ne diyorsun oğlum? Başka zaman sor sorunu baksana halime ya.
E, hocam ben ikinci sorumu bugün sormayacağım zaten. İlk sorumu sorayım hocam. Hocam şimdi adamın biri intihar etmek için Boğaz Köprüsü'ne çıkıp kendisini atsa, yolun yarısında da pişman olup tövbe etse, Allah tövbesini kabul eder mi hocam?
Ne bileyim evladım, Allah Allah kul arasındaki bir şey. Ona biz bir şey de diyemeyiz yani, bize ne ya?
Yani intihar günah yazmaz mı hocam?
Of Hicabi evladım. Yani bu kul indinde bu evet bir intihar sayılabilir. Ama gerçeği de gizliyi de saklıyı da yani Allah bildiği için bu Allah katında intihar sayılmayabilir. Yani şimdi adam yarı yolda çünkü pişman olmuş değil mi? Bu Allah'la arasındaki bir şey yani.
E hocam son pişmanlık fayda etmez diyorlar.
Ha işte o kaide her zaman geçerli değil Hicabi. Neden? Çünkü adam intihar etmiş bir kere. Atladı nereye gidiyor? Aşağı doğru gidiyor. Nereye? Ölüme gidiyor adam. Değil mi? Değil mi? Yarı yolda pişman oldum dedi. İşe yarar mı? Yaramaz. Ne oldu? Çünkü o paket gitti artık. Anladın mı? Ne oldu? Onun pişman olduğunu ancak Allah bilebilir işte. O yüzden Allah bağışlayıcıdır Hicabi. Ona havale ettirmiş o yani. Onun bileceği iş artık.
Anladım hocam. Hocam Allah razı olsun canım hocam. Sağ ol.
Cümlemizden Hicabi, cümlemizden.
Kütüphane gibi hocam. Maşallah.
Allah'ım nereden buluyorsun bu soruları ben anlamadım. Çıldırtacak beni bu çocuk ya. Ah Melis ah. Senin yüzünden düştüğüm durumlara bak. Şu bornozdan hemen kurtulmam lazım.
Ulan şu hale bak.
Yok bu böyle olmayacak. Melis'le konuşup onu buradan göndermem lazım. Yoksa Zehra ile barışmam yalan olacak yani. Melis! Melis neredesin? Ve...
Buradayım canım. Allah Allah. Zehra sinirlerini bozdu diye kahve yaptım.
Ya Melis Allah aşkına ne kahvesi ya?
Bir iç bak nasıl rahatlayacaksın. Sinirlerini gevşetecek. Hadi.
Oh vallahi çok rahatladım ya.
Afiyet olsun.
Keşke bornozla çıkmasaydık Zehra'nın karşısına. Artık ne desem inanmaz bana.
Ahmet.
Kesin Zehra'yı düşünüyor. Dalıp gitti.
Ah Zehra ah. Ne yapacağım ben şimdi?
Ahmet.
Uf, Zehra of.
Ah, başlayacağım ama Zehra'na ha.
Sen bir şey mi dedin?
Ay ben bir şey mi dedim? Yok demedim.
Zehra dedin gibi geldi sanki.
Yok öyle bir şey demedim ben.
Ulan kafayı mı yiyorum ben yoksa bu kız benimle kafamı buluyor ya?
Hem zaten niye Zehra diyeyim ki? O kızın adını ağzıma bile almak istemiyorum.
Değil mi? Hem Zehra desen şu mesafeden duyarım herhalde.
Tabii.
Tabii. Tabii tabii.